O gün de iş bulduğu için çok sevinçliydi. Galiba ambulans erken gelseydi belki babam yaşıyor olacaktı.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Yani bir gün bir gece kafasında sürekli bir ay boyunca ağrı vardı. Yani biz de bunu diyor baş ağrısıdır. Hani pandemi zamanları. O gün de iş bulduğu için çok sevinçliydi. Gece yatamadı işte, kalktı vurmaya başlamış. Tabii o zaman biz kaldırmadılar bizi. Bir an kapıya vurmaya başladığında çıktı dışarı. Kafasını tuttu. Dolaba doğru gitti. İki tane domates aldı eline abi. Bir anda boğazına attı. Sonra boğazını tuttu. Yutkunamıyordu. Ondan sonra işte bayıldı. Yakınımızdaki hastane ambulans göndermeyince yarım saat geç geldi ambulans. Yani ilçeden gönderdiler. Galiba ambulans erken gelseydi belki babam yaşıyor olacaktı.
Kader Allah rahmet eylesin. Kardeş olarak 7 kardeşsiniz.
Evet.
En büyük kaç yaşında, en küçüğü kaç yaşında?
En büyük şu an askerde, zaten evde çalışan şu an tek o vardı. Yani düzenli bir işi olan. Tekstilci kendisi burada iş buldu. Olanaklar falan sağladı. Eve tek o bakıyordu. Şu an askerde. İkinci ayını doldurdu. Geldiğinde belki buradan taşınırız. Çünkü artık burada geçim sıkıntısı çok çekiyor.
En küçüğü kaç yaşında?
En küçüğüm Nurdan, o 13 yaşında.
Siz böyle Kızılay'dan falan destek alıyor musunuz?
Kızılay'dan buradakiler sayesinde destek almaya başladık. Yani nasıl diyeyim, hani buradakiler alıyordu, bize de vesile oldular, yardımcı oldular.
He.
Biz de artık destek almaya başladık.
Nasıl bir destek alıyorsunuz?
Aynı şekilde koli yardım.
2 ayda bir kol yardımı.
Evet. Evet. Bir de annemin ölüm maaşı var bir de.
Başka bir şey? Evet, dul aylığı.
Aynen.
Siz de yetim aylığı alıyor musunuz?
Ay alıyoruz da yetim aylıkları çok düşük veriliyor.
Ne kadardır?
Geçen sene 300 aldık. Bu sene 125 TL üzerinden aldık.
Yani her kardeş başına.
Hayır, her kardeş değil, yetimler tek.
18 yaşından küçük olanlar. Anladım.
Şu gördüğünüz aile de yetim bir aile, 7 çocukları var. 3 yıl önce babalarını beyin kanamasına kaybetmişler. Yani ciddi erzak sorunları vardı. Sağ olsun arkadaşların desteğiyle de aileye güzel bir erzak yardımı, kurban eti vereceğiz. Şimdiden Allah kabul etsin. Babanız ne zaman vefat etti?
Babam bir sene var.
Bir sene yeni vefat etmiş. Nasıl oldu? Yani Kan kanseriydi.
Kan kanseri.
Anladım. Allah rahmet eylesin. Ben bir bakayım, zaten evdesiniz değil mi? Tamam. Şimdiki ailenin de babaları ölmüş, 5 kardeşler. En büyükleri 13 yaşında, en küçüğü 2 yaşında. Onlara da erzak ve kurban eti bıraktık. Senin eşin?
Engellidir kafadan.
Engellidir.
Hiç bakanım yok.
Anladım abla. Bak.
Allah'ım var yeterlidir.
Abla kurban etini verdik.
Sen verdin, ben de kabul ettim.
Yani eyvallah, arkadaşlar kesti bana, beni vekil tayin etti. Ben de size verdim. Afiyet olsun. Hayrınıza dua ederiz. Eyvallah. Eyvallah Fatih.
Kur'an geliyor yetiyor.
Allah bin sefer kabul etsin.
Ne emri birim.
Bir sefer yok adetli. Bin sefer Allah yoluna götürsün.
Vallahi eviya cigere nakım biya cigere birem.
Allah razı olsun.
Vallahi birim bek. Eka babe sabiye bin dilen pır peşevte.
Are. Are.
Diçun داتن دگو پریدان حوالا تشتی خراب تنبون.
Are. Are.
Diçun inşaata leyt kirne ke mütahit buwa taşror bun. Vallahi billahi tallahi her sezino bine televizyonam tine biya, dolabam tine biya, makinam tine biya, fırnam tine.
Ha.
Güzel. Hatiye
Hatiye zey.
Ha.
Eka va emi dehmane evji bellina xoy wana ya.
Evet.
Tamam.
Allah razı olsun.
Eyvallah işte.
Ew ê mizgîna xêrê bide.
İnşallah. Ma dua ki.
Çi dilê heye ew ê here.
Amin.
Yemin ederim ablacığım. Vallahi görüşürüz.
Eyvallah. Görüşürüz.
Kur'an baran bimdad bara. Nabe. Kur'an mala tadam sete hali midi vingi bala awan bina Kur'an مش kuçe
Evet. والله خالتي انا من حزرة دم على كربو تجمع چارو مساعدة بك از ارزاق بيرم تو مراق نکه.
Hoşka خوش بیوانه که قدر والله مزه مالم بینی چقدر گرم ممتن حوشه درش بیا.
نا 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 خالتي تو مراق نکه از اشتا ارزاق بینم سوز سوز خوده.
Bana tamam ابی زقانه من.
استان چی هبو؟
سپی ساق بو چو عراقی و او شبا بریه مرا خبر زیدو. اگو جانا بابی آوا نبیه.
Kalp krizi zaten vardı. Onda iki kere kalp krizi geçirmişti.
جویارا گو چت کی بیا گو بابا گو بابا.
Üç kere de aşı oldu. Hani yurt dışına çıktığı için aşı olmak zorundaydı.
میزه صابیه مزی.
Üç kere aşı olduktan sonra bir
Ha.
آه.
daha.
Şu yeni gezdiğimiz evde de eşi vefat etmiş. 5 çocuğu var. Eşi kalp krizinden vefat etmiş. Zaten kendisi kirada oturuyor. Evi de gördünüz yani 300-400 lira bir şey. Üst kat olduğu için tavanlar hep rutubet olmuş. Kendisine şimdilik kurban yardımı yapacağız ama ilerleyen süreçte inşallah erzak yardımıyla beraber yine kendisini ziyaret edeceğiz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.